Türkiye'de beş yüz tane eğer Mercedes araba varsa, makam aracı olarak kullanılıyorsa yedi yüz diyen de var. Günahtır ya. Yani ne olmuş Renault'a binse? Ben belediye başkanı olduğum zaman bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bana geçmişten gelen bir tane Mercedes vardı.
Sizin makam aracınız ne?
Makam aracım mı? Mercedes şu anda bir tane var. Evet, onu söyleyeyim.